Alkol testi yapıldı. Ehliyet kimlik kontrolü yapıldı. Bunu tavsiye ediyoruz zaten.
Buradan emniyet müdürümüze ve emniyet teşkilatımıza ne demek istersiniz?
Hepsine teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Evet, memnunuz. Tabii ki böyle uygulamalar bizim faydamıza olacağına inanıyoruz. Çünkü alkollü araç kullanılması yani bizim de zararımıza, karşıdaki aracın ne yapacağını bilmeyeceğiz. Onun için sağ olsun, teşekkür ediyoruz kendilerine. Bu akşamın darında bizlere hizmet veriyor polis abilerimiz.
Peki emniyet teşkilatına buradan ne demek istersin?
Biz ne diyelim, kendilerine teşekkür ediyoruz. Kendileri bizler için gece gündüz mücadele ediyorlar. Bizim sağlığımız için, bizim güvenliğimiz için, bizim rahatımız için. Onların hepsine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.